Aleyküm arkadaşlar. Ben Muharrem Sağlam. Yine Ebrar'la bir videonun başlangıcına başladık. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım lütfen. Ebrar'cığım bir el salla bakayım. Ebrar, bir el salla herkese. Ee, aferin aşkıma ya. Muah, muah. Kanala abone olsunlar değil mi Ebrar?
Baba a
Olsunlar mı kanalımıza abone?
a o
Abone olmuş, olsunlar mı? Tamam.
o o
Tamam. Evet arkadaşlar. Ebrar tavuklarına kavuştu. Ebrar tavuklarına kavuştu. Bakalım bakalım. Solluğumuzda bir siftah görsek ne güzel olacak ama göremiyoruz ki. Daha bir şey yok. Arkadaşlar siz ne zaman düşünüyorsunuz? Oo, ağam sen buraya çıkmışsın. Ebrar'cığım, tavuklar kocaman olmuş mu?
ko o bu ko çi bu ade bu bu adamı
Büyümüş mü tavuklar? O daha küçük ama aşkım ya.
bu bebe o bu o
O bebek daha bebek bebek. Fazla sıkma ama olur mu?
baba kaka o ya ben kaka ba ade mama mi ve mama mi ka be be bu ko mi ade bu ci ku ve mama ci ci
Bak mama yiyor onlar da mama yiyor bak. Horozlarım maşallah kocaman oldular ya. Şu horozu ben bırakacağım damızlığa. Şu çok iyi. Merhaba. Ne yapıyorsunuz ya? Sizin yumurtlama niyetiniz yok mu arkadaş? Ebrar bağırma bağırma tavuklara. Heh. O daha küçük, vurma ona, dokundurma ona kızım ya. O daha bebek ya. Hah. Dur dur dur. Eşek sıpası ya. Bağırma öyle. Şimdi sevincini yerim ben senin ya.
Anne.
Şu horozu bırakacağım arkadaşlar. Şu horoz daha güzel. Şu horoz daha güzel. Bu biraz daha ayaklı. Biraz daha canlı. Ee, şu tavuk zaten. O da horoz. Bu kerata çok geziyor. Benim erkeğim burada ya. Benim erkeğim burada. Benim erkeğim burada. Nerede? Bak şu horozu bırakacağım. Şu horozu bırakacağım. Bu horoz çok güzel maşallah. Baba yiğit bu. Ha. Ee, iki tane sarı şu horozların bir tane daha bırakacağım. Birini bunu bırakacağım. Büyük ihtimal. Ee, bir tanesini de Şunlar bak, şu horoz da çok güzel. Ayaklı horoz. Muhtemelen de bunu bırakacağım. Şununla şunu bırakabilirim. Daha kararsızım tabi. Dokunma kızım ya. Onlar daha bebek ya. Bırak, dokunmadan biraz ek, yem, yem yesin kızım. Dokunmadan biraz yem yesin kızım. Dur dur ayağını kıstıracaksın. Dur ayağını kıstıracaksın. Tavuğun ayağı bak, yukarı tavuk var. Bak yukarıya bak yukarıya. Bak yukarı tavuk var bak bak oraya. Ya orayı da aç bakayım şimdi, kapatma orayı. Aç orayı. Heh, tamam dursun öyle. Tamam tamam indirme indirme, bırak bırak bırak. Bırak orada yatsın o, yatsın o, yatsın yatsın. Ebrar'cığım bırak bırak, yapma kızım. Sana, sana bir dahaki yazın bir beş altı tane kuzu alayım da onlara bak. Ne oldu, üzerine mi şey yaptılar? Yüzün gözün toz mu oldu? Öyle mi oldu yüzün gözün? Hı, bir horozun biri de bu. Ama şu horoz da çok hoşuma gidiyor ya. Bu konuda bana yardımcı olur musunuz? Seçmede zorlanıyorum. Yapma be yavrum be. Yapma yavrum be. Kolunu şeyini koparacağım. Dur. Şu horoz çok hoşuma gidiyor. Bugün Ebrar'ın keyfi. Hayvan düşmanım. Hayvan sevgisi var benim kızımda ya. Heh, düştün mü? Düştün mü? Ebrar'cığım. Ebrar'cığım. Ebrar. Gelmez öyle. Gel gel. Aa, şu horoz da güzelmiş bak. Öyle gelmez hanımefendi o. Gel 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 olmaz o iş. Bak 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 bak. Hayvana yatağına dokunma. Ebrar benden fazla konuşuyor. Bir de anlayabilsek üçkağıtçıyı. Çıkma yukarıya. Ebrar'cığım biraz dokunmadan mamalarını sularını içsene kızım ya. Ha güzel kızım. Gel buraya, burada sev gel.
Bu da sen baksana artık küçücük kalmış. Bak bak bak. Bu da senin gibi küçücük daha. Bırak da mama yesin biraz, zayıfla, kilo alsın.
Anne, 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 anne,
Yem yesin, ver de yem yesin biraz. Yem ver de yem yesin biraz. Bağırma öyle ama.
anne, anne,
Tavuklar korkar kızım. Kanadını kıracaksın kızım, kanadını. Dokunma, dokunma yesinler, dokunma yesinler, mama yesinler, dokunma. Ebrar'cığım valla tavuklar senden korktu ya. Hayır, çıkma oraya. Çıkma kızım oraya.
Bu acı, bu mama mi acı, bu o, sen o, a, bir mama
<laughs> Şimdi onların uykuları gelmişler kızım. Hadi gel uyu, biz de biz de gidelim hadi.
bu mama mama ka,
Karnlarını doyuruyor. Bak bu da karnını doyuracak, korkuyor senden. Hadi geç arkadaş sen de. Hah, git karnını doyur, yürü.
o bir ama
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buna küçükken ben köpek, kedi, tavuk, keçi, koyun, inek, bir inekten biraz korkuyor. Ama o da geçen bir ineğin doğumuna şahit oldu. Ee, bir akrabamız ineğe doğum yaptı. Onun doğumuna şahit oldu. Danayı doğarken gördü. Ondan sonra onun da şimdi seviyor. Ondan da korkmuyor artık. Tabii ineklerin yanına yaklaştırmayız tek başımıza. Ee, ama dediğim gibi hayvanlara çok korkmuyor. Çok şükür. Bir yandan iyi, bir yandan kötü. Özellikle köpeklere çok iyi abi ama bir yandan iyi bir şey de değil aslında. Bilmiyorum bu konuda sizler ne düşünürsünüz? Ebrar'cığım, Ebrar'cığım hayvanlara işkence yapma ama lütfen ya. Yapma öyle, gel aşkım buraya hadi. Gel. Gel bir tanem hadi. Gel de mamalarını yesinler hadi.
Aa oraya dök. Aa oraya koy. Heh. Hadi gidelim mi artık? Hadi gidelim artık. Tamam koy onun üzerine koy yesinler. Tamam. Buraya da bir temizlik yapayım. Bir kireçleyeyim. Yavruken bu hayvanlar senden çekti. Büyüdüler gene çekiyorlar. Bırak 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 bırak. <laughs> Geç hadi. Hadi gidelim artık gel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Ee, az kaldı bin aboneye. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.